Değişimin Türkiye'ye vereceği zararlar konusundaki endişesini Devlet Bahçeli inşallah Türkiye değişmez diye ifade etmiş. Ve Türkiye'yi milli, üniter, laik devletten çok etnisiteli, ademi merkeziyetçi bir modele sürükleyen, Türkiye'yi değiştiren, tehlikeye atan bu sürecin sözcülüğünü ve öncülüğünü de Devlet Bahçeli'nin yaptığını görüyoruz. Türkiye tehlikededir. Çünkü Cumhur İttifakı ile DEM'in kurduğu koalisyon Türkiye'yi Atatürk modelinden Erdoğan-Bahçeli-Öcalan modeline sürüklemek istemektedir. Erdoğan-Bahçeli-Öcalan modeli milli, üniter, laik devlet modelinin de sonu olacaktır. Atatürk modelinin nihai olarak tasfiye edilmesi için yeni bir anayasanın gereğinden bahsediliyor. T S K'nın vesayetinde anayasa diye şikayette bulunanların şimdi kurucu önder diye niteledikleri Öcalan'ın vesayetinde bir anayasadan rahatsızlık duymadıklarını görmek çok üzücü. Öte yandan açlıkla boğuşan Türk halkının ne Edirne'de ne de Hakkari'de gündeminde yeni anayasa yok. Vatandaş sabah buzdolabında anayasa değil, peynir, zeytin, tereyağı, yoğurt görmek istiyor.